Vahyin ilk geldiği zamanı düşünüyoruz. Hira mağarasında geldi. Geldiğinde vakit geceydi. Kadir gecesi geldi diyor ya Rabbimiz. İnna enzelnahu fi leyletil kadiri. Kadir gecesinde onu indirdik. Onun bir de Duhan suresinde farklı bir versiyonu var. Hamim vel kitâbil mübin. İnna enzelnâhu fi leyletin mübareketin. Leyle-i mübareke, leyle-i kadirdir. Öyle ona yok Berat Kandili'dir filan öyle yok Kur'an önce topluca levh-i mahfuzdan dünya semasına indirildi. Berat gecesinde oradan da taksit taksit Kadir gecesinde gelmeye başladı filan. Bunlar bunlar gerekli şeyler değiller. Bir gün ofta vaaz ediyordum Berat Kandili'nde. Dedim ki oradaki arkadaş ya beni vaaz ettirme dedim bak. Ben böyle kandillere mandillere itibar etmem. Benim bir tane kandil var o da Kadir gecesi. Gerisi gerisinin bir referansı yok. Bunlar çok sonra çıktı. Yok ısrar etti tamam. Vaaz ettim dedim ki Kur'an'da Berat'la ilgili bir şey yok dedim. Dışarı çıktık. tabu bu kadar böyle vaaz olmaz da bir saat konuştum da. Ya böyle olur mu yani? Yok indik aşağıya öyle değil tabii ki. Namazı kıldık dışarı çıkarken caminin kapısında bir baba dostu bir büyüğüm beni bekliyor anladım bir sataşacak dur bakalım ne diyecek dedim. Bizim oranın ağzıyla dedim. Ulan Mehmet Hoca. <laughs> Buyur hocam dedim. Ola dersin ki bizim oranın ağzıyla. Ola dersin ki Kur'an'da beratla ilgili bir şey yoktur. <laughs> evet dedim. Öyle dedim. Nasıl dersin bunu? <laughs> Yok dedim işte. Ben zannettim ki o berat şey Dukan suresinin ayetlerini anlattım o gece ben. Onun kaderi gecesi olduğunu söyledim. Hesap ettim ki orada yoktu gelmemişti henüz. Orayı dinlemedi orayı söyleyecek bana. Ulan dedi beraetun minallahi dedi bir koca beraetun var ya dedi. La beraetüne sen berat gecesi mi diyorsun dedi. Beraetün ultimaton demektir. Hocam dedim nasıl bunu söylersin dedim ya. o. Beraetünle berat kandilin ne alakası var dedim. Eyvah dedi. 50 senedir böyle anlatıyordum onu ben dedi. 51. sene tövbe dedi. Tövbe O beratın bu beratla uzaktan yakından ilgisi yok. Biz Leyle-i Mübareke'yi Leyle-i Kadir olarak kabul ederiz. Kur'an'ın indirildiği gece